Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda oyunu açıyor arkadaşımız. Ben açmasını bilmiyorum daha. Bakın çok.
Yağız'ın kıçında tutuşacak. <laughs>
Arkadaşlar bunun kafası sıfır yani. Onu öne, öne, önemsemeyin.
Tamam bu şans olmuyor. Kestik kestik kestik. Amcayım. Yapış yapış gözüme. Bak açma. Neyim sayıcını imzalayacakken osurduğu için verdim. Ah.
Bakın şunu, şunu ver.
Eee köy. Görüyor musunuz?
Kedi. Kalk şuraya, şuraya görüyorlar.
Aa! Aa!
Kalk görmüyorlar. Hah, görüyor.
Ya yapış al şunları.
Ve ve kolumu ve. Oğlum bu yanlış kollu herhalde. Yok da doğru.
Ha çekmiş abi.
Al sana bomba.
<laughs>
Babaanne. Nene.
Nino, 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 bok yemek yedi ona. Nino. <laughs>
Nine bana yemek getir. Nine. Nine.
Git kendin yap boku. Bak şurada kumun var, git bok yedi ona. <laughs>
Aa çok güzel.
Cidden beğendin mi fikrimi?
Evet.
Bak bok var, tamam mı? Onu alacağım. Yanına gideceğim böyle böyle, tamam mı? Sev diyeceğim kendini. Alacağım ağzını sokacağım böyle. <laughs> Lan babaanneye ne yaptın?
Ya. Ya. <laughs>
Babaanneye ne yaptın?
Ya.
Hay sesi. Görmesinler. Tamam.
Şunu ağız, bıçağı ağzıma sokacağım bu arada.
For me you. For me you. Dur, önünde ne varmış? Bir izleyebilir misin televizyonda? Çık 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 çık. Basma, basma bir daha.
Ha çıktı çıktı. Dur bak buraya çıktı.
For me you. Ver şunu bana. Çıktı diyen.
Gel bıçak.
İlk video. Çorap. Arkadaşlar sub subscribe olmayı unutmayın. Ve ayrıca abone ve like olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
Arkadaşımız doğru dedi arkadaşlar.
Arkadaşımız da orada beynim öyle. Öyle değil. Ne yapıyorsun ya? Bozacaksın.
Çıkmaya ki. Heh.
Evet.
Babaanne.
Doğal bir şeyler satın alın.
Nereye kaydı? Babaanne. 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 Uy, babası kocaman kafamda. Hı. Bir saattir böyle bir çağırıyor. Aa, olsun bugün de.
Yok yok yok.
Sen öbür turda babaanne senin.
Gitti.
Ne?
Sen ne? Ekran sende mi kararmış?
Ha, karardı çünkü öldüm.
He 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 he. Ölmüş arkadaşlar.
Babaanne, babaannem beni öldürdü.
Benimkisi. Babaanne.
Bıçak. Kura! Çatal. Ben Thanos olacağım. Thanos, Magic. Thanos. Thanos'un ölüm sahnesi. Ya bıçak da varmış ya. Ya.
Arkadaşlar bu da elin yanından geçti.
Hazime deli. Aptal.
Ne yaptı? Ama aklım değilmiş ki bu ya.
Vallahi.
Şakaymış.
Ya.
İleride. Git kendi yerine.
Bak. Gidelim.
Söyler misin? Vallahi içindeki gücü çıkartayım. Seni bir öldüreyim, bir bıçaklarım.
Ya. Sen ben neyle bıçaklayacaksın ya?
Ama bana öyle bakmaz mısın?
Su. Su.
Su, suyun yerinden su getir.
Nasıl açılıyor lan bu? Ah.
Bastırıyorsun üstünden, damla damla su akıyor. Benim hiç umurumda değil bu.
Emin.
YouTube dediğim bilgisayarla oynuyor.
Suluk gibi. Ah. Ah.
Ben bilgisayarla oynamaya gidiyorum vallahi.
Niye?
Canım istedi.
Ha gidersin ha.
Ben gideyim mi?
Git. Mama. Mama tabağı.
Benim ne işim var? Doğru.
Hı. Dur gitme.
Bekle.
Çok karnım acıkmış babaanne ya. Bir yemek vermiyor senin de. Bak kedilere bakıyor orada. Arkadaşlar ekmek arası döner yapacağım. Ha video kapanmış mı?
Hayır babaanne gelme. Gelme. Gelme babaanne. Babaanne gel.
Orada dövemez. Bak yes. Basma hala. Bak. Şuna bas.
Şu.
Aa, aşağıdaki.
Bu.
Aa, yandaki şu.
Şu.
Bak şurada bir tuş var. Şöyle. Hayır.
Ne oldu?
Hala kapanmadı bu arada video. Yazık. Ya on dört dakikaya çıkartak bir, bir, bir saate çıkartak, bu ne biçim şey? İkinci videoyu da yemek videosu yapacağız değil mi Yağız?
Hı hı. Ya babaanne benim eve bir şey yapacak.
Bizim evimizde sakın Yağız. Babaannem değil lütfen.
Ya. Ya.
Küfür konuşmuyorum normalde. Yağız'la böyle konuşuyoruz. Bu gayet de güzel bir ya.
Evet çünkü biz çocukluktan beri arkadaşız.
He. He.
Herkes, hepimiz birbirimize alıştık.
<laughs> He.
Özellikle suda yalakaları gelmese <laughs> tam alışacağızdık. Babaannem benim amına koyacak, o yüzden ben şuradan uzaklaşayım.
Bu doğru bir de. Hiç görünmüyor.
Ha, geliyor babaanne, babaanne.
Lan kahveni kıracaksın otuz bin T L. Cidden kıracağım ha.
Ha, babaanne benim amına.
Dibindesin. Bank zank zunk. Yağız kırdı kafayı. Yağız kırdı kafayı. Bak gel. Gel bak burada gözükmüyorsun zaten. Bak burası iyi. Formiyo, düşmüyor, düşmüyor. Bu değil.
Babaanne senin ben ta.
Ah, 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 ayağım, ayağım.
Huu. Ayağına sanki bir şey oldu da agay.
Dibime giriyorsun. Tabii. Ah, babam gitti kaldı.
Fare, fare, fare. Ha, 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 fare. Mama, mama, mama.
İstiyorum.
Mama.
İnternet istiyorum.
Mama, mama. Mama dedim. Mama istiyorum ben. Mama. Hadi mama.
Ya bağlanmıştı ya. Bağlanmamış olsaydı ben
Mama gitti. Mama. Karnım acıktı.
git kendine mama yapabilirsin.
Ya böyle yapacağım. Oh.
Çok güzel gözüküyor. Bir şurada ben mi oynasam?
Ya. Patates. Geç bakayım patates.
Ya bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Mavi gördüm de fiyatına bakıyorum.
Ben sana demedim mi? Tablet dedim.
Hop hop. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Patates yenilmiyor. Al sana hıyar. Patates düştü.
Tekrardan, tekrardan.
Domates. Domates. Havuç.
Ağzımda şu an hıyar var.
Ya ben böyle işin hıyarla yemek mi yapacağım ben?
Güncelle, güncel, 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 güncel.
Ya geç bakayım sen. Hıyar Bey. Hıyar Bey. Aa, bekleyin beni Hıyar Bey.
Bekliyor.
Aa, çok güzel bir patates. Ağzımda alayım bıçağı. Şöyle dur. Ya. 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 Ya.
Ay o ne ya?
Tepsi. Mama tepsisi.
Bir örümcek var şu an arkanda. Anladın mı?
Arkadaşlar ilgilenmeyeceğini gidiyor video izliyor. Arkadaşlar onun onun şeyinden özür dilerim.
Bu ne alaka?
Merhaba. Merhaba babaanne. Hah, yandı babaanne. Sana çok güzel bir yemek yapıyorum babaanne.
Sakın yeme bu.
Hıyarlarımız var. Pişiyor. Dolmalarımız var.
Bu iyi oyun veya bu iyi oyun.
Yiyor. Babaanne yemek yapıyorum sana. Ham yapacağım yemeği. Çok güzel olacak.
O telefonla konuşuyor.
Telefonla konuşacağını benimle konuş. Kadın. Sen telefon mu çalıyor kanki? Seni babaanne pardon vallahi. Elini tutmam lazım babaanne. Hocam o zaman hocam kocaman kafam kadar hızım yüz seksen vites sonda patlatırım baba bir aksiyonda.
Ben bir şey yapmadım.
Ya.
Bak.
Babaanne ben sıçtım. Sıçtım ben babaanne. Babaanne gelme ya.
Babaanne.
Benim suçum yok ki.
Babaanne. Babaanne diye geliyor. Brawl Stars. Brawl Stars'lar. Brawl Stars'da ben çok iyiyim arkadaşlar. Eşyalarımı görün ağzınız açık kalacak. Elmasımı, paralarımı. Ben de bilmiyorum oynadım işte. Yani. Yani. Yani.
Arkadaşlar ilgi Arkadaşlar siz de ilgilenmiyor değil mi?
Basantaya abone ol.
Ya doğru. Ne yaptı?
Yanlış geçti. Yemin ediyorum yanlış.
Ekranı gitmiş. Ya doğru.